Yapardı.
Öğretici bir yanı var mı?
Şu huyu güzeldi. Bazı ustalar duyarız. Tabii ki isim vermeye gerek yok. Mesela reaksiyon alırmış bir oyuncusu. Onun hemen repliğini kesermiş. O repliği kendine alırmış usta. Hayır, burada bir espri yapılacaksa ben yaparım dermiş. Duyuyoruz böyle anılar. Levent Kırca hiç böyle biri değildi. Hatta desteklerdi. Bak ne güzel reaksiyon aldın. Bir de şunu söyle, bak reaksiyonun büyüyecek diye desteklerdi. Hatta bazen hiç unutmuyorum, bir oyunda en son selamı çıkması gereken adam tiyatronun patronu yani. Hayır, o küçük bir rol oynadığı için bizleri daha sona, kendi ön çıkmıştı. Bizleri sona attı mesela selamda. Her zaman destek olmuştur. O öyle biriydi yani. Allah rahmet eylesin.
Hı. Yani öğrendiğim çok şey var diyor.
Var. Mesela Türk tiyatrosunu ondan öğrenmek. Espriyi satmayı ondan öğrendim ben. Ya çok önemlidir. Bir insanı güldürmek mesela onun örneğidir bu, orta oyun örneğidir. Ne hakla 35'e bakla diye bir tabir vardır. Ne hakla 35'e bakla dediğin zaman reaksiyon alır. Ne hakla 35'e hop, öldü, espri öldü, reaksiyon alamazsın.
Doğru.
O ritmi, o reaksiyon, seyirciden reaksiyon çözmeyi ben Levent abiden öğrendim tabii ki.
Yani kuliste de aynıydı değil mi? Kendi makyajını kendi yapar, kendi kostümünü kendi diker.
Evet. Onun ressamlığı da vardı. Tabloda yapardı. Onun büyük bir avantajı var. Çok iyi bir gözlemciydi zaten. Herkesi gözlemlerdi. 7-8 saat sürüyordu bazı makyajlar. Mesela bir yapacağı ünlünün videosu açılırdı. Sesini dinlerdi oradan. 8 saat o esnada makyaj. Onun bir tane fotoğrafını koyardı aynaya. Aynaya bakarak ve onun şöyle keşifleri vardı. Şimdi tabii marka söylemek herhalde sakıncalı diye tahmin ediyorum. Marka söyleyemeyeceğim.
Yok, söyleyebilirsin.
Kryolan değil mi? Doğru mu söylüyorum o markaya?
Doğru.
Makyaj malzemeleri. Yurt dışı bir firma. Şimdi Türkiye'de çok üretiliyordur tabii. O dönem yoktu. Yurt dışından geliyordu. O marka malzeme gönderirdi Levent abiye. Biz işte bununla şunu yaptık. İsterseniz yüzünüzde deneyebilirsiniz diye. Levent abi o malzemelerden başka bir şey keşfederdi. Onlara mektup yazardı. Siz bana bu amaçla gönderdiniz ama ben şu karışımı şöyle yaptım. İşte çeneme bir şey ekledim. İsterseniz bu amaçla da ürününüzü satabilirsiniz. Onlara fikir veriyordu. Öyle enteresan bir adamdı yani. Ve 8 saat sürerdi bir tiplemesi yapması yani.